Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dinle. Trabzonlusun.
Madem Trabzon'un oyunu istiyorsun.
Trabzonlusun. Dikkatini çek.
Yani şimdi bak şimdi bunu sen bağımsız bir adaya nasıl sorarsın?
Ha. E, soracağım tabii.
Ben hepsiyle iyi geçinirim onların. Herhalde yani. E nasıl yöneteceksin Bakırköy'ü?
Sen iyi bir siyasetçi olacaksın.
He.
Yok, cımızlık yok şimdi.
Anladın mı? İmamoğlu'nu da iyi geçinirim. Kim olacaksa hep, hepsiyle iyi geçinirim.
on senen daha var.
Biz Trabzonluyuz ha.
on senen daha var. on sene var.
Senden oyunu bekliyorum özellikle. Burada, burada.
Ben açık ve net konuşuyorum. Benim oyum Ekrem İmamoğlu.
Tamam o, bu belediyede.
Bakırköy'de de Bakırköy C H P'yedir. Başka olmaz, değişmez. Yaşım altmış üç.
Ya sen bunu bir taraf. Ya bu bir taraf.
yirmi yaşından beri öyleyimdir.
Peki.
Değiştiremezsin. Kimse değiştiremez.
Ya
Ben dans edemem. Başkaları siyaset Dans edemem yani.
ya Allah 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 korusun haşa.
Oradan oraya geçeyim, oradan buraya gideyim.
Recep Bey, hayırlı olsun dedik bak.
Yanlış yoldasın.
Böyle ciddi olarak soruyorum. Hayırlı olsun bir daha, bir daha hayırlı olsun. Cesaretine de güzel. Bu da yani olacak yani bu işler. Ama diyorum ki Büyükşehir oyun kime senin?
Ya sen şimdi bir Trabzonluya bunu nasıl sorabilirsin ya abi ya?
Te- tebrik ediyorum o zaman.
Tamam yani yani sen bunu bir Trabzonluya nasıl sor?
Mesajını aldım ben senin. Tamam, mesajını aldım. Başka
Bağımsız adaya olmaz mı?
Yok ben ben
Sen şimdi burada Bakırköy'de oturan var mı?